Arkadaşlar merhaba. Vestel 4K televizyonlarda internete bağlamak için birkaç bir şey göstereceğim size. İlk önce kumandanın üzerinde bulunan şu internet işaretli olan simgeye tıklamanız gerekiyor. Basalım. Evet arkadaşlar, şimdi bastık. İlk çıkan, evet gördüğünüz gibi gizlilik politikası sözleşmesi var burada. Bunu onaylamanız gerekiyor. Onaylamazsanız eğer internete bağlama durumunuz olmuyor. İlk önce bunu kabul edelim. Evet, aşağı doğru basıyoruz. Sayfanın en altına gelmemiz gerekiyor. Şu anda kabul ediyorum kısmın kırmızı oldu. Onayla diyoruz. Şu an onaylanıyor. Yukarıda yükleme işareti var. Evet, şu anda bize bilgilendirme amaçlı bir yazı çıktı. Okey diyeceğiz buna şimdi. Tamam diyelim. Evet, sağ tarafta menüler var. Buradan istediğiniz uygulamayı internetten direktmen bağlanarak kullanabiliyorsunuz. Ama cihazın ilk önce internete bağlı olması gerekiyor. Diğer videomda nasıl bağlanacağını anlattım. Bakabilirsiniz. Buradan web browser diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şuradan hızlı erişim düzenle diyelim. Tamam diyelim. Şuradan bir tane hızlı erişim. Buraya sayfa ismi yazabiliyoruz. Evet, sekmeler kısmında hemen herhangi bir sayfaya girelim. Hemen şuradan işte yazalım www. Şu anda mynet.com yazdık. Submit diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi internet sayfası açıldı. Tabii kumandayla zor oluyor. Bazı televizyonların mouse desteği var. Direkt mouse bağlarsanız eğer internette dolaşmanız daha kolay olacak. İşte gördüğünüz gibi telefonda sağ sol tuşunu kullanarak işte oku kontrol edebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz yerden girmek istediğiniz siteye erişim sağlayabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olabilirim.